Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün DLS 23 videosuyla karşınızdayız. Milli takımımızla bugün online maçlara çıkacağız. Milli kadromuzu hemen hazırlıyoruz ve birazdan milli kadromuzu dizip online maçta mücadeleye gireceğiz. Tabii ki tek amacımız kazanmak. Ama kazanabilir miyiz? Orada ayrı bir konu. Cenk Tosun'la başlayacağız. Enes Ünal'ı oynatmamayı düşünüyorum şu an. İlginç bir seçim yapacağım bu sefer. Enes Ünal yedekte ve Burak Yılmaz da yedekte. İlk 11'imiz bu şekilde ve maça gireceğiz. Online maça giriyoruz. Şu an online'da da 54. sıradayız. Evet, rakibimiz çok da güçlü bir rakip değil. Mobil veriden oynamıyorum, Wi-Fi'den oynuyorum. İnşallah internet sıkıntısı yaşamayız. Biraz daha sesini kısarsak daha iyi olur. Bu arada biraz hastayım. Sesimden dolayı da sizlerden özür dilerim. Pek fazla iyi belki konuşamayabilirim. Ozan Kabak, aman Allah'ım. Ters bir kademe geldi orada. Diogo Jota. Diogo Jota ortasını yaptı. Erdem Sen kafayı vuruyor. Cenk Tosun topla beraber ilerledi. Top taça çıkacak gibi. Cenk Tosun'un müdahalesi ve top bizde. Zeki Çelik, Merih Demiral, Zeki Çelik, Zeki Çelik, Zeki Jota. Sadio Mane aldı. Merih Demiral büyük bir çalım attı. Mane, Zeki Çelik, Çağlar Söyüncü, Hakan Çalhanoğlu'na doğru oynadı Hakan. Hakan Çalhanoğlu, Zeki Çelik, Cenk Tosun, Yusuf Yazıcı, Yusuf. Yusuf'un pası Cenk'e doğru. Cenk Tosun geliyor. Cenk Tosun. Cengiz Ünder ve top ağlarda. 1-0. Cengiz Ünder'in golü geliyor ve 1-0 öne geçtik.
And the crowd are well behind their team now.
Rebic geriye doğru döndü. Mendy, Fabinho. Fabinho'nun pası Sadio Mane. Zuma. Merih Demiral. Merih Demiral'ın pası Cengiz Ünder'e doğru. Cengiz, kaleci Mendy de çıktı ve top taç atışına doğru çıkıyor. Zeki Çelik, Zeki, Merih Demiral, Zeki Çelik. Zeki Zuma'ya geçmedi top. Merih Demiral, Çağlar Söyüncü, Çağlar Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu, Hakan içeri doğru sokulacak. Ve kornere doğru gidiyor. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan'ın ortası. Merih Demiral, top out'a çıktı. Kaleci Mendy. Kısa bir vuruş Fabinho. Zuma. Sadio Mane. Yusuf Yazıcı. Okay. Cenk Tosun, Cengiz Ünder'in önüne doğru Cengiz. Cengiz topu önüne aldı, gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya. Cengiz Ünder ve 2-0.
That's his second goal.
Didier Drogba'nın ikonik gol sevincini yaptı az önce. Cengiz Ünder. İlk yarı 2-0.
For half time.
İstediğimiz skorla bitti. Çok zorlanmadık maçtayken. Bakalım ilerleyen dakikalarda da zorlanacak mıyız? Bunu göreceğiz. Belli olmaz. Bazen 2-0'dan maç verdiğimiz bile oldu. Dikkatli olmak lazım. Yedeklerimizde Enes Ünal'la Burak Yılmaz var. Bu iki ismi ilerleyen dakikalarda değerlendirebiliriz. Onlarda da Zuma çıktı. Gördüğüm kadarı ile Zeki Çelik, Hakan Çalhanoğlu'ya zor bir top tutmayı başardık. Çağlar, Hakan Çalhanoğlu, Okay, Zeki ve Zeki'ye yapılan hareket faul. Sarı kart hangi isme çıktı göremedik. Cengiz Ünder. Pası Yusuf Yazıcı. Yusuf çok kötü vuruyor. Yine bir kısa pas düşüncesi. Mendy. Fabinho. Muriel. Sarı kart yiyen isim. Yusuf Yazıcı. Güzel bir vuruş değildi. Çok kolay bir şekilde kaleci Mendy alıyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan topu kaybediyor. Firmino. Firmino, Salah kaleciyle karşı karşıya. Golü atıyorlar. Adamların bir defa gelmesi yetti.
Goalkeeper, no chance
Yani şurada Merih Demiral'ın bu müdahaleyi yapmaması lazımdı. Bir oyuncu değişikliğine gideceğiz.
Time for a fresh player to enter the
Yusuf Yazıcı. Okay. Zeki Çelik. Cenk Tosun'a doğru gelen bir top değil. Sadio Mane. Alexander Arnold. Dikkatli olmak lazım. Çağlar.
The defender regains possession.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan kanattan ilerliyor. Hakan Çalhanoğlu.
It looks like they're going to
Hakan. Çağlar. Cenk Tosun. Zeki Çelik.
played wide.
Cenk Tosun'un vuruşu. Kaleci Mendy. Cenk Tosun'un korner atışı. Cenk Tosun. Merih Demiral top direkten dönüyor. Sterling. Çok tehlikeli bir atak. Cenk Tosun ilerliyor. Salah.
He must score.
Zeki Çelik geçirmedi. Ozan Kabak. Mükemmel bir müdahale geldi orada. Hakan Çalhanoğlu. Cenk Tosun. Cengiz Ünder. Yine bir pas. Merih Demiral. Ve maçı zar zor da olsa 2-1 kazanmayı başardık. İkinci yarı bizim için çok iyi geçmedi. Ama en azından maçı kazanmamız iyi oldu. Milli takımımızla ilk maçımızı kazandık. Ve ikinci maçımızı da kazanmak için tekrar oyuna vakit kaybetmeden giriyoruz. Hızlı bir şekilde. Esport takımına karşı oynayacağız. Bu takım biraz daha sağlam ve 4-3-3 taktiğiyle sahaya çıkıyorlar. Saha güzel, zemin güzel. Formalar ve oyuncular çok güzel. Bakalım skor kaç kaç olacak.
Which way is it going?
Kaleci Deniz Mehmet. Direkt top taç atışına doğru çıkıyor. Aşraf Hakimi. Van Dijk. Offside bayrağı
Be in trouble here. All that's left is to beat the
havaya kalkmadı. Tehlikeli bir pozisyonda Erdem Sen. Okay Yokuşlu. Zeki Çelik.
pass well.
Zeki. Merih Demiral. Zeki Çelik. Okay. Yusuf iyi çıktık. Erdem Sen. Zeki Erdem. Yusuf Yazıcı. Rakibi biraz yormaya çalışıyoruz. Okay. Hakan Çalhanoğlu. Çok iyi bir pas. Cengiz Ünder kaleci. Bomboş bir pozisyondu. Hakan Çalhanoğlu, Çağlar Söyüncü.
Ve serbest vuruşu kaptık. Hakan Çalhanoğlu, Merih Demiral, Van Dijk. Erdem Sen. Ozan Kabak'a gelmedi. Ve çok tehlikeli bir pozisyon.
Great chance here.
Çok tehlikeli bir pozisyondu bizim için. Kornere kadar çıktı.
What's he got in mind with this corner?
Robert Lewandowski. Korner atışını farklı bir isim kullanıyor. Ozan Kabak uzaklaştırdı. Hakan Çalhanoğlu topu takip ediyor. Hakan. Okay topu kaptı rakibinden. Erdem Sen. Yusuf Yazıcı yapılan hareket faul. Merih Demiral Deniz Mehmet'e doğru verdi. Deniz Mehmet. Merih Demiral kaybettik. Ve bu top kayıplarını yapmamamız lazım. Erdem Sen. Cenk Tosun kaybetti. Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak, Okay, Çağlar, Hakan, Yusuf Yazıcı, Çağlar. Ve ilk yarı ortada geçen bir maçtı, 0-0. Biraz biz pas yaptık. Rakibe pozisyon yapmaya izin vermedik. Ozan Kabak, Çağlar Söyüncü, Çağlar. Çağlar. Bir anlaşmazlık yaşadık. Onlar da bir anlaşmazlık yaşadı. Ozan Kabak. Cenk Tosun'a doğru gelmedi top. Ederson. Merih Demiral. Erdem Sen. Zeki Çelik. Merih Demiral. Yusuf Yazıcı. Erdem Sen. İçeri doğru baktık. Zeki Çelik. Cengiz Ünder offside. Yine bir iyi düşünce gelecekti oradan ama Erdem seni çıkartacağım. Muhtemelen. Buraya bir Cenk Tosun hamlesi iyi gelecek diye düşünüyorum. Onlarda da bir 3 değişiklik geldi. Tabii bizim de hamlelerimiz çok kısıtlı. Dembele.
Hakan Çalhanoğlu.
Can he finish it? Oh, it's a goal.
Golü yedik. Çağlar. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Ortası. Yusuf Yazıcı ve durum 1-1.
All square.
Anında cevabı veriyoruz.
Behind that one, it gave the goalkeeper
Anında cevap geldi ve tekrar santrafor'la maç başlayacak.
hoisted upfield now.
Güzel bir pas. Tehlikeli bir pas. Savunma araya girdi.
And that's a throw-in.
Ve top taça doğru çıktı. Enes Ünal koşuyor. Enes Ünal'ın koşusu. Cenk Tosun.
Well, they However, there's still time left.
Çok iyi bir müdahale. Doğru yerde doğru karar. Yusuf Yazıcı. Okay. Oyunda bir gecikmeli gelme diye bir şey var.
For a fresh pair of
Hani pası atıyorum. Daha sonrasında geç atıyor. Ve bu bize pahalıya patladı şu ana kadar. Sanırsam golü de o yüzden yedik. Bağlantı problemlerini biraz çözmesi lazım DLS'nin. Yani internetle alakalı herhangi bir sorun ve problem gözükmüyor. Ve her zaman da sorun olacak da değil. Her seferinde böyle bir sorunla karşı karşıya geliyoruz maalesef. Cenk Tosun, Merih Demiral. Güzel bir müdahale, çok tehlikeli bir ataktı çünkü. Yusuf Yazıcı. Cenk Tosun, Cengiz Ünder'in önüne doğru. Cengiz. Offside yok. Nasıl offside hocam?
Question at all.
Ve 90 dakikanın sonu uzatmaya gidecek maç muhtemelen.
Possibly penalties.
Burak Yılmaz'ı ne olur ne olmaz kimin yerine sokabiliriz diye düşünüyorum ama Burak Yılmaz girse bile dahi bu ciddi bir maçta pek bir şey yapacak gibi gözükmüyor.
To enter the fray. One or two tired limbs out there as we start
Pedri.
Oh, what a pass.
Çağlar Söyüncü da dikkatli. Lukaku.
This game could go either way, but there's still chance.
Yusuf Yazıcı. Cenk Tosun.
He's given possession away in a dangerous place.
Merih. Cenk Tosun. Cengiz Ünder. Zeki Çelik. Cengiz. Dembele'nin pası Ozan Kabak.
Defender in possession.
Merih Demiral. Romelu Lukaku ve uzatmanın ilk yarısı bitiyor. Çok zor bir maç. Tabi rakibin de kadrosu iyi olunca.
15 minutes left to avoid the dreaded penalty shootout.
Okay. Çağlar Söyüncü.
Good ball.
Hakan. Enes Ünal çok kötü bir vuruş. Pozisyon bulmakta da her iki takım zorlanıyor zaten. O da öyle bir değişik problem de var.
He's forward.
Offside bayrağı havada.
Well offside.
Bu bizim için hiç iyi olmuyor. Offside'a düşmemiz.
Headed on.
Zeki Çelik. Okay. Cenk Tosun ilerledi. Erling Haaland ona izin vermeyecek gibi Cenk Tosun.
Loves to run with the ball.
Çağlar Söyüncü. Çağlar.
Nicely played.
Hakan Çalhanoğlu. Cenk Tosun.
Effort there.
Karşı karşıya. Ozan Kabak. Ve uzatmanın sonu.
Well, there's still left for extra time, so it's the dreaded penalty shootout.
Maç <coughs> penaltılara gidecek.
Will the pressure get to him? The keeper guessed.
İlk penaltı kaçıyor.
Can he finish it?
Biz de kaçırdık.
Oh, good penalty.
Lukaku penaltıdan golü kaydetti. Ve Cengiz Ünder de golünü kaydediyor.
Never in doubt which way he put it. He left the goalkeeper with no chance. So much pressure.
Enes Ünal da kaydediyor golünü.
Pressure. You can cut the atmosphere here with a knife. Solid strike there, never in doubt. Will the pressure get to him?
Eyvah. Ama attık.
Which way is he going to put it?
Çok kötü.
All the pressure now on the penalty taker. He has to score.
Ve maalesef penaltılarda eleniyoruz. Penaltılarda yenildik. Yusuf Yazıcı her ne kadar maçın adamı olsa da son penaltıyı da kaçıran isim oldu. Yapacak bir şey yok. Çok fazla kurtarış yapamadık. Rakibimize göre iyi oynasak da işte bazen penaltılarda şanssızlık da yaşayabiliyorsunuz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.